Soğuk, ılık, sıcak. Bu üç kelime size neyi ifade ediyor? Aslında Instagram'dan satış yapanlar için çok şey ifade ediyor. Hadi gelin soğuk, ılık, sıcak nedir ondan bahsedelim. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Anıl. Bugün size e-ticarette çok önemli üç hedef kitleden bahsedeceğim. Soğuk hedef kitle, ılık hedef kitle ve sıcak hedef kitle. Soğuk hedef kitle ile başlayalım. Soğuk hedef kitle bizim ilk ulaşmamız gereken hedef kitle türü. Soğuk hedef kitle Instagram hesabınızla ya da e-ticaret hesabınızla iletişime geçmemiş, etkileşime girmemiş hedef kitledir. Bu noktada bizim detaylı hedefleme ile özel hedef kitle kullanmadan eriştiğimiz hedef kitleler soğuk hedef kitle oluyor. İkinci hedef kitle ise ılık hedef kitle. Ilık hedef kitle ise her ne olursa olsun ister keşfetten, ister Reels'tan, isterseniz Instagram'ınızdaki herhangi bir posttan ya da Google reklamınızdaki web site reklamınızdan bir kere bile size erişmiş hedef kitle türüdür. Henüz sizden alışveriş yapmamıştır ama markanızı görmüştür. Genelde soğuk hedef kitlenin belirli bir miktarı ılık hedef kitle olarak hedef kitlenize dahil olur. Üçüncü hedef kitlemiz ise sıcak hedef kitle. Sıcak hedef kitle ise sizin hesabınızla tamamen etkileşime girmiş, ürününüzü sepete eklemiş ya da Instagram'dan size mesaj atarak sipariş vermiş hedef kitle türüdür. Peki biz bunları nasıl kullanabiliriz satışımızı arttırmak için? Öncelikle soğuk hedef kitleden gelen ılık hedef kitleyi özel hedef kitlelerden reklam çıkarak ılık hedef kitlemizi sıcak hedef kitleye çevirebiliriz. Ilık hedef kitle neydi? Bizim hesabımızda etkileşime girmiş herhangi bir hesap. Bu noktada siz de biliyorsunuz özel hedef kitleden internet sitemizi ziyaret edenler, page view ya da add to cart dediğimiz sepete eklemiş kişiler bizim için bir nebze ılık hedef kitledir. Aslında add to cart biraz sıcak hedef kitleye de yakın ama biz bunu ılık hedef kitlenin içine de dahil edebiliriz. Bu hedef kitlelere tekrardan reklam çıkarak bu hedef kitleleri sıcak hedef kitle yapıp ürünlerimizi alışverişe dönüştürebiliriz. Peki biz sıcak hedef kitleyi nasıl kullanacağız derseniz sizin hesabınızdan ya da web sitenizden daha önce alışveriş yapmış ya da size mesaj atarak sipariş vermiş insanlara tekrardan reklam çıkarak diğer ürünlerinizi de almasını sağlayabilirsiniz. Bizim için en önemli hedef kitle tabii ki sıcak hedef kitle. Bizim retargeting olarak kullandığımız ılık ve sıcak hedef kitle asıl satışı getirecek hedef kitledir. Bunu kullanmak için bir web sitesine de ihtiyacınız yok. Eğer sadece Instagram'dan satış yapıyorsanız Instagram hesaplarınızı ziyaret eden, reklamlarınızı kaydeden ya da size mesaj atmış kişileri reklamlarda filtreleyerek bu kişilere tekrardan reklam çıkabilirsiniz. Eğer ben yeni bir hedef kitleye ulaşmak istiyorum diyorsanız bu hedef kitleleri hariç tutarak sadece detaylı hedefleme Yaparak bu hedef kitleler dışında yeni soğuk müşteriler, soğuk hedef kitleler elde edebilir. Bu soğuk hedef kitleleri ılık hedef kitleye dönüştürerek daha sonra satışa ürünlerinizi yaptırabilirsiniz. Bu üç hedef kitle, özellikle bu üç kelime e-ticarette çok önemli. Soğuk, ılık ve sıcak. Bizim için en önemli hedef kitle tabii ki ılık ve sıcak hedef kitle. Eğer siz de e-ticarette ve Instagram'da satışlarınızı arttırmak istiyorsanız bu üç hedef kitleyi çok iyi kullanın. Bir sonraki videomda ılık ve sıcak hedef kitle nasıl reklam çıkılır ondan bahsedeceğim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olur ve bana destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.